Arkadaşlar bakın e, biz parktayız ve şu anda karıncalara yardım ediyoruz. Size de paylaşmak istedim. Part iki de gelir belki.
Evet.
Yani her buraya geldiğimizde, her bu parka geldiğimizde şey yapacağız. Burada size şey video at ya, video atmaya çalışacağız.
Evet.
Burada yanlışlıkla öldürdüğümüz arkadaşlar biz az önce kötü bir şey yaptık. Öldürdük yanlışlıkla karıncaların bazılarını. İşte buraya mezar yaptık. Buranın içinde üç ya da dört tane karınca var.
Burada yemeklerimiz var.
Burada. Burada da belli olsun diye çiçek koydum. Burada da taşlar var. Rabia koymuş. Yani Sara koymuş. Sizin anlayacağınız şekilde. Burada da bir tane çiçek koyduk. Aa, arkadaşlar burası da böyle karıncalarımızın yuvası.
Burada yemekleri de var.
Evet, buraya bazı yardım bağışları gibi bir şey yapıyoruz. Bakın buraya böyle yemekler koyduk.
Bakın böyle.
Buraya koyduk. Ama neyse arkadaşlar ben size şurayı göstereyim. Burada da var yardım bağışımız. Buraya da yaptık. Yanlışlıkla.
Oraya da bir şey yok.
Böyle arkadaşlar böyle karıncalarımız. Burada çok yaralanan oldu. Ve ölen oldu arkadaşlar. Onları da mezara kazdık. Şimdi e, şurada bir, bir tane karınca var. Çok korkarım ben karıncalardan. Gel Rabia. Şurada Rabia'nın scooter. Az önce bunlara taş doldurmuştuk böyle yardım bağışı için. Şöyle taşlar toplayalım arkadaşlar, geleceğiz. Arkadaşlar Rabia taş madeni yapmış ve bulmuş. Burası bizim taş madenimiz. Buradan taş toplayacağız. Gel Rabia. Burada birkaç tane taş topladım arkadaşlar mezarımıza, mezarımız için. Şöyle. Rabia taş madeninden e, taş getirir misin?
Bir de burada belki bunlardan da yerler diye yemek getir.
Ya bu arada karıncalarla ilgilenen arkadaşlarımız varsa yazabilir mi? Şunlardan yiyorlar mı? Veya bunlarla ilgileniyorlar mı? Bunlarla ilgili bir şey yapıyorlar mı?
Şöyle koyayım ben gene de.
Yazarsanız çok iyi olur. Çünkü burada karıncalarımıza hep böyle bir şeyler getirmeye çalışacağız. Ve geçen paylaştığım o yavru kediler, bir tane annesi, üç tane yavru kediler vardı. Onlar için de bugün su götürdüm.
Taş mandalinden taş mı getireyim?
Üç, üç kap su getirdim arkadaşlar. Taş madeninden taş getir. Arkadaşlar videonun süresi de olacak. Birazdan videoyu kapatmam gerekecek. Part iki gelecek. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Değil mi? Bay bay.
Evet, bay bay.